Arkadaşlar, trafik kurallarına uyalım, uymayanları uyaralım ve arabada ön koltuğa değil arka koltuğa oturalım. Emniyet kemerimizi takmayı unutmayalım. Görüşürüz.
Emniyet kemeri hayat kurtarır. Lütfen emniyet kemeri takın. Öncelik hayatın, öncelik yayanın. Lütfen yayalara yol verelim. Kırmızı ışıkta dur, sarı ışıkta hazırlan, yeşil ışıkta geç. Hız felakettir. Hızlı giden ölüme, yavaş giden evine gider. Trafik kurallarına uyalım.
Uymayanları uyaralım.
Trafik kurallarına uyalım, uymayanları uyaralım, sağlıkla kalalım.
Arkadaşlar bugün trafik ışıklarını işleyeceğiz. Kırmızı dur demek, sarı hazırlan demek, yeşil geç demek. Arkamda gördüğünüz gibi trafik ışıkları var. İnsan resmi olan ışıklara da insanlar bak, yayalar bakmalı. Yaşamayı sevelim, kurallara uyalım. Arkadaşlar bugün dur işaretini işleyeceğiz. Tren yayları görürseniz durmalısınız. Tren geçiyorsa da geçmesini beklemelisiniz. Arkamda tren rayları ve dur işareti var.
Kırmızı ışık dur. Sarı ışık hazırlan. Yeşil ışık geç. Yaşamayı sevelim, kurallara uyalım.
Birazdan trafik ışığı çıkacak. Yaşamayı severim, kurallara uyalım.
Trafik kurallarına uyarım, uymayanları uyarım. Kurallara uymak hayat kurtarır.
Trafikte kurallar çok önemli çocuklar. Yaya geçitlerinden yürüyelim, koşmadan yürüyelim. Kırmızı yandı durduk, sarı da hazır oldu. Yeşil ışık yanınca hemen yola koyuldu. Trafikte kurallar çok önemli çocuklar. Bütün yaya geçitleri bizim. Dikkatli yürüyelim. Kırmızı yandı durdu. Sarı da hazır oldu. Yeşil ışık yanınca hemen yola koyuldu.
Trafik haftanız kutlu olsun arkadaşlar. Bugün size trafik ışıkları ile ilgili bilgi vereceğim. Kırmızıda dur.
Sarıda hazırlan. Yeşilde de geç. Görüşürüz.
Bu trafik ışıkları arkadaşlar. Kırmızıda duruyoruz, sarı hazırlanıyoruz, yeşilden gidiyoruz. Herkes kemerlerini taksın.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere trafik levhalarını göstereceğim. Bu park yasak. Bu trafik ışıkları kırmızıda dur, sarıda hazırlan, yeşilde de git. Bu azami hız. Bu park yeri. Bu da dikkat. Görüşürüz.
Bir caddenin üzerinde yayaların karşıdan karşıya geçmesini sağlayan çizgilerdir. Yaşamayı sevelim, kurallara uyalım.
Ben bir trafik polisiyim. Şapkamı takarım, düdüğümü çalarım. Kurallara uymayanları uyarırım. Ve arkadaşlar trafik işaretlerimiz de var. Ne yapıyoruz bu durumlarda? Kırmızı ışıkta duruyoruz araçlar için. Yeşil ışık, ay, e, sarı ışıkta hazırlanıyoruz geçmeye. Yeşil ışıkta da ne yapıyoruz araçlar için? Gidiyoruz, yani geçiyoruz. Ve arkadaşlar size bir sürprizim daha var. Biliyorsunuz ki dünyayı saran koronavirüs dışı herkesi vuruyor yani. O yüzden dikkat edin kendinize. Dışarıya çıkmayın. Bol bol evinizde kalın, vakit geçirin evinizde. Görüşürüz.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben babam sayesinde em, ilaç kutusunu kullanarak böyle bir em, trafik ışık lambası yaptım. Em, em, ilaç e, ilaç şey, em, kartonunu çevirdim ve em, beyaz tarafını boyadım ve böyle yaptım işte annem sayesinde. Ve ben em, şimdi anlatacağım ışıkları. Kırmızı ışık demek dur. Yani insan durmalı demek. Sarı ışık demek hazırlan. Yeşil ise demek gidebilirsin, yani yol açık.
Trafik kurallarına uyalım, uymayanlara uyaralım.
Eminim trafik haftası ile ilgili bir proje yaptım ben. Burası kavşak. Burası üst geçitler. Bunlar da trafik lambaları ve buralarda gidiş geliş yolları. Şimdi şey, ilk önce araba geçtiğinde kırmızı ışık olduğunda yaya, yaya yolundan geçeceğiz. Ve burada hala yeşil ışıksa üst geçitten gideceğiz. Ve evimize ulaştık. Bu kadar.
Arabanızda değil, aklınızla yarışın. Hayata dur demek istemiyorsanız kırmızı ışıkta durunuz.
Öğretmenim, bu böyle bizim yaya geçidimiz. Bu da köprümüz. Burada evler var. Bu da, burada da bir köprü var. Yani yaya geçidi. Burada da bir köprü var. Burada hastane var. Burada final okulları. Burada ışık apartmanı var. Burada da yollar var. Burada böyle bir kavşak var dönen. Burada da trafik ışıkları var.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün trafik kurallarını öğreneceğiz. Yani bunu babaannemin ilaç kutusundan yaptım. Çok da güzel olmuş. Ben bunu çok beğendim. İnsan kırmızı ışıkta geçse ona polis ceza keser. Lütfen kırmızı ışıkta duralım. İnsan sarı ışıkta da em, hazırlanmalı. Yeşil ışık, yeşil ışıkta da geçebiliriz. Trafik kurallarına uyalım. Tra- trafik kurallarına uymayanlara da uyalım. Bay bay.
Traffic light. Red. Stop. Yellow. Wait. Green. Go. Traffic light. Red light. Stop. Yellow light. Ready. Green light. Go.
Arkadaşlar, bugün size trafik hakkında birkaç bilgi vereceğim. Arkadaşlar, şimdi arabalar bu işareti trafik lambasında kırmızıda durur. Sarıda ise hazırlanır. Eğer yeşilde ise geçerler. Arkadaşlar, eğer stop işareti varsa araba orada durmak zorunda.
Arkadaşlar eğer bu işareti görürseniz o yolda ya kaza olmuştur ya da yol çalışması vardır. Arkada, arkadaşlar şimdi bu park edilebilir işaretidir. Bunda arabalar park edebilir. Arkadaşlar görüşürüz.
Taşıta sağdan binelim, ancak durunca inelim. Bugün konumuz trafik kuralını öğrenelim. Sağdan yürü kaldırımda, dikkatli ol her adımda. Eğer kurala uyarsan tehlike yok hayatında.
Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki trafikte uymamız gereken kurallar vardır. Trafikte arabaya bindiğimizde mutlaka ve mutlaka emniyet kemerimizi takmalıyız. Takmazsak kazalara sebep olabilir. Bizim e, üç tane ışığımız vardı trafikte. Kırmızıda durmalıyız, sarıda, sarıda hazırlanmalıyız, yeşilde geçmeliyiz. Şimdi bunlar kırmızıda durmalıyız, sarıda geçmeli, yeşilde geçmeli trafik lambamız. Bir tane yaya geçidi var, insanların geçtiği yaya geçidi. Şimdi duraklamak ve park etmek yasaktır. Burada yolda duraklamak ve park etmek yasaktır. Şurada da döner kavşak var. Buradan mesela dönebiliyorsunuz, döner kavşak adı. Bu da karşıdan geçene yol verebiliriz. İki yandan mesela bu buradan geliyor, bu buradan geliyor. İkisine de yol vermeliyiz. U dönüşü yap yap yapılamaz diyor burada. U dönüşü böyle U dönüşü yapılamaz. Tehlikeli olabiliyor. Burada da park etmek yasak. İtfaiyenin önüne park etmek yasak. Ana yollarda park etmek yasak biliyorsunuz. Şimdi trafikte de uymamız gereken kurallar bunlardır. Bunlara
Yellow çiçeği. Red stop. Yellow beyni. Green go. Goodbye.
Kırmızı ışık dur. Sarı ışık hazırlan. Yeşil ışık geç. Yaşamayı severim, kurallara uyalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün dubaları işleyeceğiz. Bu gördüğünüz dubalar koni şeklinde. Eğer bunları görürsek durmamız gerekebilir. Yavaşlamamız da gerekir. Trafik polisinin olduğu yerde görürseniz trafik polisine uymalısınız. Kurallara uymayanları uyaralım. Öğretmenim sizi çok özledim. Arkadaşlar sizi de çok özledim. Bay bay.
Dikkat! Yaşamayı sevelim, kurallara uyalım.
Yaşamayı sevelim, kurallara uyalım.
İşareti gördüğümüz yerlerde duraklamak ve park etmek yasaktır. Yaşamayı sevelim, kurallara uyalım.
Beyefendi, buraya park edemezsiniz.
Bu işareti gördüğünde yolda çalışma var demektir. Lütfen başka yoldan gidin. Yaşamayı sevelim, kurallara uyalım.
Kırmızı dur. Sarı hazır ol. Yeşil geç.
Evet arkadaşlar, şimdi size trafik levhaları ile ilgili kısa bir slide yapacağım. Başlayalım. Trafik levhaları ve işaretleri. Arabalar ve yayalar için trafik ışıkları, bisiklet giremez levhası. Yaya giremez levhası, dikkat trafik levhası. Emniyet kemeri tak işareti, yaya geçidi işareti. Okul geçidi levhası. Unutmayın, trafik işaretleri hayat kurtarır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Size bu işaretin anlamını tanıtacağım. Kırmızı geç, durmak anlamına gelir. Sarı hazırlanmak anlamına gelir. Yeşil geçmek anlamına gelir. Lütfen kurallara uyalım, uymayanları uyaralım.
Merhaba arkadaşlar, bu benim trafik haftası ile ilgili proje ödevi. Şimdi size bazı levhaları anlatacağım. Bu okul geçidi. Genelde okul okulda okulda gitmek için karşıdan karşıya geçerken kullanılıyor. Bu da park alanlarında kullanılan bizim park işaretimiz. P'sinden de belli. Bu da stop, arabaların durmasını gösterir. Kırmızı yanıcı, yanıcı arabalar durur, sarıda hazırlanır ve yeşilde de geçer. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Her çeşit taşıtlar gider gelir. Buna trafik denir.
Sağdan gidelim. Ancak durunca inelim. Bugün konumuz trafik kurallarını öğrenelim.
Yürü kaldırımda, dikkatli ol her adımda. Eğer kurala uyarsan tehlike yok hiç hayatında.
Öğüt benden, tutmak senden. Bir ders çıkar sözlerimden. Polislere yardımcı ol, alıkoyma görevinden.
Bir geçide varınca, dur kırmızı yanınca, sarı hazır ol demek bir saniye sürmez be.
Ardından yeşil yanar, sana açılır yollar. Yeşilde geç karşıya, geç kalmazsın çarşıya.
Tedavide ilk adım yapılır adım adım. Eğer bilen yaparsa can kurtarır ilk yardım.
Dikkatli olmak gerek, kazadan korkmak gerek. Eğer gerekiyorsa ilk yardım yapmak gerek.
İlk yardım çok önemli. Herkes iyi bilmeli. Herkes bunu yapamaz, öğrenmemiz gerek.
Trafik kuralları hepimiz de bilinmeli. Kurallara uyarak tehlikeyi önlemeli.
Kırmızı dur anlamındadır. Sarı hazırlan anlamındadır. Yeşil geç anlamındadır. Arkadaşlar, trafik kurallarına uyalım.
Dönüşlerde işaret verilmelidir. Karşıdan karşıya bisiklet üzerinde geçilmemelidir.
Dikkatsizlik ihmali, ihmal tehlikeyi doğurur.
Karşıdan karşıya koşarak geçmek tehlikelidir.
Karşıdan karşıya geçerken mutlaka ışıklara dikkat etmeliyiz.
Kaza geliyorum demez.
Trafikte dikkat, ilk yardımda bilinç hayat kurtarır.
Kurallara uyalım, uygarca yaşayalım. Boş verip aldırmayın. Aman pişman olmayalım.
Yaşamını yapboz değil, kurallara uymak zor değil.
Trafik ve İlk Yardım Haftamız kutlu olsun.